Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz e, Tarık'ın doğum günü için üç günlük bir yere gelmiştik. Bir tatil köyüne gelmiştik. Bugün üç, üç günümüz bitti. Dönüşümüzü yapıyoruz. Şu anda hazırlandık. Eşyaları yerleştirdik. Atayı da aldık ve gidiyoruz. Evet, Tontikellam da yerine oturdu. Birazcık kalın giydirdim bugün Atoş'u. Hava soğuk çünkü. Çok şükür e, üç gün boyunca hiçbir sıkıntı yaratmadı yavrum. Güzelce uyudu, yattı, dinlendi. Değil mi aşkım? Değil mi oğlum? Maşallah benim oğluma. Şimdi bu geldiğimiz yer Antalya Döşemealtı tarafı. Burada çok güzel evler var, villalar var. Genellikle Antalya'nın bu kısmında yazlıklar oluyor arkadaşlar. Bu arada hava gerçekten çok soğuk. Bakın evleri görüyor musunuz? Size de evleri göstermek istedim. Çok güzel evler var. Tabii yakından daha güzel gözüküyor ama tam olarak gösteremedim ben. Ara ara böyle gözüme çarpan evler oluyor. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Şimdi e, biz direkt eve gideceğiz. Yarım saatte evde oluyoruz zaten. Atanın da ilaç saati geliyor. Yoldan geçerken e, simit poğaça bir şey almak istiyoruz. Hani her gün aynı kahvaltıyı yaptık ya orada. O birazcık şey yapıyor. Yani biz sürekli değişik değişik kahvaltı yaptığımız için, tava içi yediğimiz için genellikle. E, yani bugün orada kahvaltı yapmadık. Evde yapmak istedik. O yüzden farklı bir şey yiyelim diye. Simit, poğaça bir şeyler alalım yoldan geçerken. Sonrasında evde görüşmek üzere arkadaşlar. Elim yüzüm gördüğünüz gibi şiş. <laughs> Erken uyandık çünkü. Atoş da yanımda. O da uyuyor. Değil mi Tontik? Atoş hadi evde görüşürüz yapalım. Evet arkadaşlar, evde görüşürüz. Şimdi ben D vitamini alıyorum. Bay bay. Evet, şimdi biz evimize geldik. İlk işim Ata'ya mama vermek oldu. Acıkmış, karnı yutkunuyor. Kurban olsun annen sana. Ay Atoş, acıktın mı? Acıkmış acıkmış, kıyamam. Tarık da kahvaltıyı hazırlamaya başladı orada. Ben de hemen şu mamayı bitirip Tarık'a yardım etmeye gideceğim. <laughs> <laughs> Sen korktun mu?
Ne oldu? Niye korkuyorsun? Çamşıran görüyordum ben ya.
Fazla duyurma öyle.
İnşallah hasta olmayız ya. Oy. Ah. Tuz yok değil mi canım şeyde domatesli falan?
Yok canım.
Evet.
Beni bu niye netlemiyor ya? Ah, netledi.
Yakınsın şu anda, şeyi açman lazım.
Yo, şey yapmışım, açmışım. Evet, kahvaltılarımızı yaptık ve eve geldiğimde böyle bir paket karşıladı beni. Annem benden önce gelmiş, paketi almış, işte halılarımı sermiş, evi toparlamış. Ev şu an temiz. Sadece e, işte valizden eşyaları çıkartmam gerekiyor. Onları bir yıkamam, temizlemem gerekiyor. Onun dışında Ata şu anda uyuyor. Onu banyo yaptıracağım ama evin içi buz gibi. Hem klimayı açtık hem sobayı açtık. İkisiyle birlikte şu an evi ısındırmaya çalışıyoruz. Sonrasında da Atay'ı banyo yaptıracağım. Şimdi bu paketi bir açalım birlikte. Ne gelmiş? Ankara'dan gelmiş. Bakalım. Aa, tamam. <laughs> İlk kez abla göndermiş Ankara'dan. Wow. <laughs> Bir sürü şey göndermiş. Kıyamam ben sana. Bakar mısınız? Bir sürü şey almış. Kıyamam ben sana. İlk kez abla çok göndermişsin. Bunlar ne böyle? Canımsın. Bakın şimdi iki tane bir şey göstereceğim size. Aslan ve gezegenli kilotlu bir çorap var. Videoların hepsini izliyor ve beni gerçekten iyi tanıyor. <laughs> Neyi seveceğimi, neyi sevmeyeceğimi çok çok iyi biliyor. Ben gezegen hastasıyım. Hatta ileride Allah izin verir, ata sağlığına kavuşursa ona böyle gezegenli bir oda yapmak istiyorum. Hayalim var yani, hevesim var. Kendi odası olsun, gezegenli olsun çok istiyorum. İnşallah Allah nasip eder o günleri görmeyi. Olmasa bile ben bir şekilde onu oldururum. Evet. Bakar mısınız ya? Çok tatlı kilotlu çorabı. Yerim. Ay, bayıldım. Çok güzel. Bakın. Çok tatlı. Derslerinde zaten sürekli giydiği bir şeydi. Çok teşekkür ederim vallahi. Çok güzel hepsi. Aslan da çok tatlı. Aslan'ı da çok seviyoruz biliyorsunuz. Çok tatlı bir oyuncak bu da.
Bunu iki üç yaş almış İlkyaz abla. Bu gelir tam bedenini almış. Bence her şey tam bedenini almış. Şey, diyorum beni o kadar iyi tanıyor ki. Kahverengiyi sevdiğimi biliyorsunuz. Böyle kahverengi bir pijama almış Atoş'uma. Da gayet güzel ve tatlı. Yumuşacık. Sonra gerçekten zıbın ihtiyacı şu an duyuyordum. Hatta tekrardan almayı <laughs> düşünüyordum. Ve zıbın da almış. Kıyamam ben sana. Bakar mısınız? Yumuşacık bunlar da. Vallahi ihtiyacım vardı zıbına. Çok teşekkür ederim. Hep ihtiyacım olan şeyleri almışsın. Ay ya yerim ben. Şunlara bakın. Annemin küçük aslanıyım. Babam benim kahramanım. Bakar mısınız? Çok güzel. Harika. İnşallah bir de böyle kardeş olur, ikisi birlikte giyer. Bayıldım. Hemen babasına göstereceğim.
Babam benim ka- beğeneceğim tabii ki de, beğenmeme şansım yok.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Bak bir de bu var.
Bu da güzel.
Değil mi? Çok güzel. Evet, hemen Tarık'a gösterdim. O kadar çok şey almış ki. İnanmıyorum yani. Bir tane değil, bir sürü almış. Bakar mısınız? Böyle bir pijama daha almış dinozorlu. Hepsi bedeni, hepsi gelen şeyler. Bakın çok tatlı ya, bayıldım. Bunların hepsi doğum günü hediyesi. İlkyaz ablayla konuşmuştuk zaten. Ata'ya doğum günü hediyesi göndermek istemişti. Onda küçük bir bebeği oldu. Çok tatlı maşallah. Allah analı babalı büyütsün inşallah. Çok seviyorum İlkyaz ablayı da. Buradan ona kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Ve böyle bir mont. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Ya. Bakın çok tatlı. İçi falan muhteşem. Ben bunu çok güzel kombinlerim. Çok tatlı bu. Ay. Bayıldım. Hepsine bayıldım vallahi. Bakar mısınız? A harfli havlu almış. Hani ben Atan elini yüzünü yıkıyorum ya. Hiç böyle bir havlu görmemiştim ben. İlk defa görüyorum. Bu da çok tatlı. Hepsi birbirinden güzel. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Bekleyin. Bir de böyle bir kazak. Çok tatlı. Yine krem kahve tonlarında. Benim bu renkleri çok sevdiğimi biliyorsunuz. De bunları göndermiş. Bayıldım ya. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Harika hediyeler gelmiş yani. Böyle benim sevdiğim, içime sinen, yani beni o kadar iyi tanıyor ki e, hepsi gerçekten muhteşem. Çok çok teşekkür ediyorum. Canımsın İlkyaz ablacığım.
Çok mutlu olduk vallahi. <laughs> Ben hatta giyindirmeyi çok seviyorum. Yani kıyafet hastalığı var. Normalde kendime değil de Atay'ı çok seviyorum. Bilmiyorum. Bebeği olanlar beni anlar. Ata olduktan sonra hani hep böyle gideyim işte Ata'ya şunu alayım, Ata'ya bunu alayım, Atanın altına ne giyecek, üstüne ne giyecek. Hani kadınlar vardır ya, kombin yaparlar işte bunun altına şunu almam lazım falan diye. Ben animasyon sektöründen geliyorum. Eğlence hizmetleri bölümünden mezunum. Ve e, her gün şık bir şekilde sahneye çıkmak durumundaydık. O zamanlar mini kulüp şefiydim. Sahneye çıkıyordum. Ve şıkır şıkır giyiniyordum, makyajımı yapıyordum, işte saçları yapıyordum vesaire. Mecburiyetti yani bu. Ben o zamanlar hem çalışıyor hem okuyordum. Ve kazandığım paranın bir kısmı, yani büyük bir kısmı kıyafete gidiyordu. İşte makyaj malzemesiydi vesaire. Yani eksik bitmiyordu o sektörün içinde çalıştığım için. Çünkü sürekli bakımlı gözükmek zorundasın. İşte kılığına, kıyafetine dikkat etmek zorundasın. Yani ceketle falan çıkıyordum yani sahneye, bazen yeri geliyordu. O yüzden yani bir dönem evet kendime çok işte çalışıyordum da bu arada. Yani atadan önce de ben çalışıyordum ve kıyafetine, kılığına, kıyafetine özen gösteren bir insanım. Şimdi dolabımı açın bakın, bir sürü gömlek, ceket vesaire hepsi duruyor ama hiçbirini giymiyorum şu anda. Onun dışında evde zaten görüyorsunuz günlük sportif takılıyorum işte. Altlı üstlü pijama takımları falan giyiyorum. Hani çok fazla dışarı çıkarken de az çok görüyorsunuz zaten. Hani çalıştığım zaman kendime çok uğraşıyordum ama ata olduktan sonra inanılmaz bir şekilde bir değişti benim. Yani her şey değişti. Bilmiyorum, her şeyde onu düşünüyorum. Ya bütün anneler tabii bu vardır ama yani çocuğa kombin yapıyorum, işte dolabında şuna eksik, bunu eksik. Bir yazıyorum biliyor musunuz? Ben hiç kendime olan eksik bir şey yazmamıştım. Ama ataya yazıyorum. Atanın şunu eksik, atanın bunu eksik diye. Ha bir tane mesela atıyorum çorabı bile eksikse gidiyoruz o çorabı alıp <laughs> Anne olanlar beni anlatmıştır bence, değil mi? Öyle yani anlayacağınız. Bilmiyorum, seviyorum ya ataya kıyafet almayı. Böyle geldiği zaman da çok mutlu oluyorum. Şu an gerçekten çok mutlu oldum. Hepsi birbirinden güzel. Bayıldım. Şimdi bunları yıkayacağım, güzelce temizleyeceğim. Ütüleyeceğim ve oğluma giydireceğim. İlkyaz ablaya tekrar tekrar çok teşekkür etmek istedim. Şimdi iç çekiyor benimki. Ata uyuyorken diyorum ki ben de birazcık dinleneyim ama evin içi gerçekten çok soğuk ve ben üşüdüm. Ev bakacağım birazcık, bakalım ev bulabilecek miyim? Ee, birazcık internetten araştırıyorum sürekli. Doğalgaz olmadığı sürece yok yani arkadaşlar. Donuyoruz evde, çok üşüyoruz. Ev bakıyoruz sürekli. Kafam orada. İşte bu aralar hani birazcık dalgınsın, yorgunsun falan diyorsunuz ya. Aslında o benim normal halim. Çünkü gece uykusu almadığım için genellikle Yani birazcık modum düşük olabiliyor. Ve bu videoda da bir şey de anlatmak istiyorum size onun dışında. Şimdi yavaş yavaş kendimi toparladım, biraz daha dinlendim. O yüzden <laughs> rahat rahat konuşabiliriz. Şimdi ben çok güzel bir işe başladım. Yani hep birlikte başlamış olacağız aslında, bu işi yapmak isteyenler için söylüyorum. Homm Bitkisel adında bir marka. Ürünleri gerçekten çok güzel. Hepsi doğal. Ataya işte oradan şampuandır, diş macunudur vesaire, ben testerlarını kullandım. Bana testerları geldi. Ama bunların dışında da ekstradan sipariş verdim. Kendi paramı verdim ve sipariş ettim. Gerçekten hediye falan gelmedi. Yani hepsini kendim aldım. Çünkü gerçekten kullanabileceğim ürünler. Kolay kolay beni de biliyorsunuz, hiçbir ürünü tavsiye etmem. Ama bu markaların içinde gerçekten doğal olup bitkisel olan bence tek marka diyebiliriz. Ve kazancı da çok yüksek diğer markalara göre. yüzde kırk oranında bir kazanç payı var. yüzde otuz yüzde kırk oranında değişiyor. Ve bu işi yapanlar ayda yani kimisi otuz bin lira kazanıyor, kimisi sekiz, iki, beş değişiyor ama çok yüksek miktarlar kazanabiliyorsunuz. Ben de bir ekip olalım istiyorum. Hep birlikte çalışalım istiyorum. Şimdi, e, aşağıya Instagram hesabımı ekleyeceğim arkadaşlar. Instagram hesabımda da bir post paylaşmış olacağım. Oradan kaydırdığınız zaman numaralarınızı ekleyebiliyorsunuz. Numaralarınız eklendiği zaman da siz aranıyorsunuz. İşte bu işi yapmak isteyenler aranıyor. Anlatılıyor tek tek. İşte yanında asistanlar bulunuyor. İşte başımızda Çiğdem abla var. Ee, en güzel kurabiyeler Instagram'da da takip edebilirsiniz. Ve güzel bir ekip kuracağız. Hep birlikte kazanacağız. Ben kolay kolay bir şey tavsiye etmem. Ama kendim evimde de göreceğiniz şeyler. Yani vlog çekiyorum sonuçta. Az çok görüyorsunuz. Neyi kullandığımı, ne yaptığımı, ne yediğimi, ne içtiğimi az çok görüyorsunuz. Ne yediğimi içtiğimi çok fazla paylaşmıyorum ama market alışverişi yapıyorum vesaire, onları az çok gösteriyorum size. Bu ürünleri de evimde göreceksiniz. Çamaşır yumuşatıcısı, deterjan, e, body scrub'lar, işte cilt bakım ürünleri, kozmetik ürünleri hepsi var. Aklınıza gelebilecek her şey var. Açıklama kısmından isterseniz Hotmail hesabıma numaralarınızı atabilirsiniz. İsterseniz Instagram üzerinden o açtığım postun altına atabilirsiniz. Böyle bir işe girmek isteyen arkadaşlar varsa ekip olarak çalışıyoruz. Zoom'da görüntülü konuşuyoruz. Ben de olacağım işin içinde. Buna da zaman ayıracağım. Ee, yani YouTube'un dışında yapacağım tek iş bu olacak arkadaşlar. Ben de birlikte kazanalım, ekip olarak çalışalım istiyorum. Benimle birlikte çalışmak isteyen arkadaşlar varsa mutlaka ki ya mail adresimden bana ulaşsınlar. Aşağıda açıklama kısmında hepsi olacak zaten. Ya da Instagram hesabımdan mutlaka ki bana ulaşsınlar. Ee, ve ko- koskocaman bir ekip var benim dışımda da. E, gerçekten çok iyi insanlar, çok iyi anlaşabileceğiniz insanlar. Ben biliyorsunuz uyumlu bir insanım. Anlaşamayacağım insan da sınırlıdır yani.
Ama gerçekten çok iyi insanlar, çok tatlı insanlar ve beraber birlikte bir iş yapabilmek, sohbet etmek, konuşmak ya iyi gelecek bence hepimize. O yüzden dediğim gibi mutlaka ki aşağıdaki açıklama kısmını okuyun ve bana bir şekilde ulaşmaya çalışın lütfen. Bu aralar buna yoğunluk vereceğim. Gerçekten beni heyecanlandıran bir iş çünkü. Bu videoda da bunu dile getirmek istedim.
Evet, size ürünlerimi de göstermek istiyorum. Bu arada bunu görmezden gelin, bu sprey boya. Elimin kiri değil yani, burada da aynı şekilde var. Ee, burada benim arındırıcı maskem var. Bunu haftada üç dört kez yapıyorum. Gerçekten çok güzel bir maske. Şöyle açayım size de göstereyim. Burada da duşta kullandığım vücut scrub'ım. Şöyle göstereyim. Göl tuzu hibiskus tanecikli diye yazıyor üzerinde de. Çok güzel bir vücut scrub'ı. O kadar güzel kokuyor ki. Bundan birazcık alın, vücudunuza böyle peeling yapın. Yumuşacık oluyor. Özellikle keseden sonra çok güzel gidiyor. Ben bir kısmını zaten kullanmışım. Sonra burada bebek vücut şampuanı var arkadaşlar. Ataya biliyorsunuz Mustela'nın şampuanını kullanıyorum. Bebek vücut şampuanı olarak da bunu kullanıyorum. Vücudu için kullandığım ürün bu. Sonra beni biliyorsunuz daha önce cilt bakım videolarımda göstermiştim. Burada da Homm Bitkisel'in ozonla zenginleştirilmiş zeytinyağı var. Bunu da yüzüme sürüyorum. Ve atıyorum bebekleriniz düştü, bir yeri morardı, çizildi. Bunu sürdüğünüz zaman üç gün içerisindeki değişimi de görebilirsiniz. Yani sadece yüzde değil, vücudunuzun herhangi bir yerinde kızarıklık olduğu zaman da bunu kullanabilirsiniz. Bu da gerçekten çok güzel. Ve burada Ata'nın diş macunu var. Bunların hepsi yüzde yüz bitkisel, doğal. Bakın kullanmam yani biliyorsunuz normalde Ata'ya çocuk diş macunu. Burada nemlendirici kremim var arkadaşlar. Bunları gerçekten çok beğendiğim için önermek istedim. yüzde yüz bitkisel olması benim için çok önemliydi. Ee, yaklaşık iki aydır da kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım ve artık ben bu işin, e, network işini yapmaya da karar verdim. Şu anda çok geniş bir ekibiz ve büyük bir aileyiz. Siz de katılmak isterseniz açıklama kısmına dediğim gibi bırakacağım. Mutlaka ki açıklama kısmına tıklayın. Ekibimize katılın.
Evet, videomuz bu şekildeydi. Birazcık açıklama videosu oldu. Gelenleri gösterdim, eve geldik vesaire. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Bir kısmını, ya büyük bir kısmını ilerleyen zamanlarda Homm Bitkisel'e zaten ayıracağım. Ve kullandığım ürünleri de, özellikle biliyorsunuz Ata alerjik bir çocuk, az çok göreceksiniz. Yani ben her şeyi kullanmıyorum Ata'nın yüzüne. Ağız bakımı için mesela diş macunu, kolay kolay bunları kullanmıyorum. Bitkisel olduğu için güvenerek, e, kullanıyorum şu anda. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum.